Okey arkadaşlar. Konumuz budur ya. Redpill ya.
Oh my God.
Alright. Konumuz budur. Alright. Bir kız arkadaşım vardır ya. Veya karın. Tasi kimi. I don't give a fuck. Yeah. Ama evli daha önce çıkmadan önce meşhur Instagramcıydı.
Ooh.
Bütün gün fotoğraflar, böyle böyle fotoğraflar atardı.
Çöpe
Öyle böyle fotoğraflar atardı. Öpücükler atardı. Seksi seksi fucking gel sik beni fotoğraflar atardı. Yeah? Çok var öyle. Sonra çıkıyor seninle. Alright?
Ha.
Çıkıyor seninle. Okay? Ansızdan iyi bir hanımcık oldu. Artık hatırın için yapmıyor. Postalamıyor, kullanmıyor. Atmıyor fotoğraf Instagram'a öyle seksi seksi fotoğraf. Yeah. Sonra belli bir zaman geçer. Yeah. Heves gitti. Heves gitti ve huylu huyundan vazgeçmez. Huylu huyundan vazgeçmez. Bir bakan tekrardan başladı. Resimcikler atsın. TikTok'ta başladı gene dans yapsın ve kıvırsın. Fucking dansöz gibi. Dansöz gibi fucking kıvırır ya. Ne oldu biliyor musun ne demek? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bilin. Ne oldu? Ben sana söyleyeyim ne oldu? Ben sana söyleyeyim ne oldu? Senden bıktı. O oldu. Senden bıktı. Çünkü o cicim cicim aylarda şu götünün deliğini bile temizlerdi sana. O günler bitti. O günler bitti. You know what I'm saying? Desen kendine canım bir masaj yapabilir mi arkama? Böyle yapar. Oldu mu şimdi? Bitti mi? Dedin aa, şimdi fucking başladı tekrar eski huylarına. Huylu huyundan vazgeçmez bro.
Ona başka bir şey söylersen. Tarih tekerrüt eder. Ne? Tarih.
A leopard never changes his spots.
What?
A tiger never changes. Leopard. What do you say spots in Turkish, man?
Benek.
Leopard benekleri değişmez.
Oo.
Ve yavrucuktan değişebilir ama büyüyünce aynı.
You understand? Öyledir, öyle gidecek. Sonra baktın ki onun amacı nedir? Bilin, onun istediği nedir? Senden daha önemli başka saplar onun fotoğraflarını like'lasın, bassın like'a ve ilgi alsın. Yeah? Ve özel mesajlarına "Oo, çok güzelsin, çok şeysin", simpler yazıyor. O da götü kalkıyor.
İnanılmaz fazla. Ama
Oh man, oh man. Ve bilin ne? Kadınlar fucking, what you doing, man?
where is your phone, bro?
Yeah, onu bakıyorum.
Merak etme bana, telefonun cebindedir bro.
Tamam.
Görürüm kendini man. Adam ansızdan fucking.
<laughs> Bro, are you sure, bro? Where is your phone?
What?
Is there?
Yeah.
It's there, bro.
Alright.
It's there, bro. His phone's there, man.
<laughs>
Neyse bro, relax. Biri çalmadı telefonunu.
Görürüm telefon.
Go on, go on.
Yeah, fucking ne dedim bro? Konsantremi bozdun all of a sudden, man. Yeah man. Onun amacı, yeah, sadece başka saplar like'lasın ve yazsın yine özel mesajına. E tabii ki o kız söylemeyecek ki özel mesajına bir sürü saplar yazıyor ama hoşuna gidiyor man. Hoşuna gidiyor. Ve sen artık senin ilişkin tehlikededir. Senin ilişkin tehlikededir. Çünkü senden daha iyi, senden daha paralısı, senden daha yakışıklı çıktığı anda bam! Bam! Götüne sokacak şeyi konti.
Ya da daha yakışıklı değil. Eğer Instagram'daysa, tamam, benim düşüncem. Daha fazla like alalım. Onun daha fazla. Buna clout için derler. Ne demektir?
Clout, ilgi, yeah.
Ün için.
İlgi, yeah, clout, yeah, ilgi, yeah, prim.
Like için. Ama bu bir şey söyleyeyim mi? Bu Türkiye'de böyledir. Kıbrıs'ta böyledir. Burada o kadar yoktur aslında. Burada olanlar gold digger'dir. Zaten belli. Rapperlardan falan filan. Abi Türkiye'de veya Kıbrıs'ta neden biz kızların götünü bu kadar fazla kaldırırız? Bir kız güzelse neden 4000 like alır anasını satayım? Ne yapayım? İçerik üreticisi değil, YouTuber değil. Who's that? Sadece güzeldir.
Yeah, birbirine ama sosyal medyada böyle bir durum vardır ki kız güzel olmasına gerek yok güzel olsun.
Anlatabilirim. Crazy.
Instagram'da güzel olabilir. Çok gördük, çok gördük güzel, sosyal medyada güzel güzeldir.
Fake de olur.
Fucking gerçek hayatta görünce kendisi yürür fucking Rottweiler'ın götüne benzer.
<laughs>
You know what I'm saying? Rottweiler'ın götüne benzer bro. Fucking
Erkekler de yapar onu.
erkekler mi yapar onu? Lan fucking. Bro, bir şey söyleyeyim man.
Daha az olur.
Erkekler Photoshop yapacaksa yüzüne man. Onlar erkek değil bro. Erkekler Photoshop yapacaksa yüzüne onlar erkek değil man. No fucking.
Attention dünyasında yaşarız ama ya.
Ah man, ilgi dünyasında ilgi ama dediğim doğrudur ya. Bir kız şu Instagram'da seksi seksi fotoğraflar paylaşıyor ve onun amacı, en önemli önemli amacı baksın da bakalım kaç erkek onu like'ladı. Like yani ben, yani thumbs up.
Onun anda senin ilişkin tehlikededir bro. Kırmızı bayrak oradadır ya. Red flag there, you know what I'm saying? Red flag there, alright. Ve ya kulağını çekeceksin man, kulağını çekeceksin ve düzeleceksin kendini. Ya da fucking böyle pat diye tekmeğini götüne atacaksın ve fucking düşecek o fucking şeyin içine. O fucking derenin içine de boğulsun amına koyayım. All I gotta say. Take the motherfucking Redpill. Peace out.
Peace.